Burada A ve B rakamdır. Tek basamaklıdır. Dolayısıyla bizim buradaki asal sayılarımız 2, 3, 5 ve 7'den bir tanesi olacaktır. Çözümülme yöntemiyle bunları açarsak 100 tane, 10 tane, 1 tane A, 111 tane A yapar. Diğeri de 111 tane B. 111, 3 çarpı 37'dir. 2 tane asalın çarpımı. 2 tane olduğu için karesini alıyoruz. Burada da A ve B var. Burada asal olmayan tam bölenleri toplamı denmiş. Bütün tam bölenlerin toplamı 0 yapar. Asal sayılar sadece doğal sayılarda olduğu için bunların karşılarındaki yansımaları diyebileceğimiz eksileri burada toplanmamıştır. Yani 3 asaldır, eksi 3 değildir. Bu açıkta kalmıştır. Eksi 37, eksi a ve eksi b açıkta kalmıştır. Bunların toplamı eksi 52 yapıyor. Buna göre burası eksi 40 yapar. Diğer tarafa atarsak eksi 12 olur. Eksiye bölersek A artı B yani bizim iki tane asalımızın toplamı 12'dir. 2, 3, 5 ve 7'den toplamı 12 olan 5 ve 7 var. Çarpımları da 35 yaptığı için doğru cevap E'dir.